Ha.
Aa, bunlar çok güzel. Renkli renkli. Papağanlar. Kocamanlar. Bir sürüler.
Bak burada duralım.
Dur hayatım bir dakika. Ne oldu? Dur bir dakika canım.
yüzde on indirimimizi aldınız mı?
Evet.
Zayıf fotoğrafını çekeyim, gel hadi. Niye ki? Ben yüzünüze bir pus atın ya. Babamın yanına gidiyorum ben.
Tam videoluk şey işte.
Tırmalıyor.
Tırnaklarını törpülüyor.
Ay.
Şuradan sonra gidebilir bence. Kay baba diyeceğim ya. Kay baba.
Sirafına benzeyen de.
Kay baba bunlar. Kay baba, kay baba.
Aynen bak o sıra havası.
Bunların ismi Kay baba, Kay baba. Şu beyaz olanların ismi Kay baba.
Gel gel kenara geç, kenara geç.
Kameramı koy. <laughs>
Gel böyle kenara geç.
Korktu.
Çantamdan koktu galiba canım.
Ya da benden. Onlar korkmuyor bak valla. Onlar korkmuyor bu. Çok sevimli. Belki bu kediye aittir.
Olabilir.
Ben şu an kaybettik herhalde.
Erkek. Savaş kuşu.
Mehmet Çılıkçı kuşlar şişi.
Savaş kuşu. Buradan çekmeyin, orada daha çok var.
Hayvanlara vermek yok, sen yiyeceksin sadece.
Yiyeceğim zaten ben.
Aa, insanlar para atmışlar.
Anne bak, büyütmeyi biliyorum. Bakın. Haklı.
Bunların görememesine çok sevindim.
Huu. Korktu. Onun düşmanı.
Çalışıyorlar, işleri güçleri var.
İki tane maymun bulduk. Lava gördük.
Abi götüreyim.
Baba. Yüzüme de sızma.
Aa bak dala geldi.
Kızım tam yarası olacakmış, maymuna dönmüş.
Her yerde maymun işte.
İmparator Tamarin.
Bak.
Aa şurada.
Bak. Vallahi sever.
Gel.
Kung Fu ustalarına benzemiyor mu?
Bu yol nereye gider bilmiyorum ama gidiyorum işte. Baba.
Koku işaretleriyle iletişim kurarlar.
Yukarıda açmışı var.
Yukarıda aa bak çatıda açmış. Aleykümselam.
Sen sen. Anne kız.
Mısır mısır mısır.
Çok güzel.
Çocuklar kötü çocuk olmuş.
Tamam.
Merhaba olanlar.
Evet, büyük kitabında olan hayvanlar çoğu bunların.
Aa, bunlar bir şey farklıymış.
Ha.
Hii, bu da çok güzel ama ha.
Anne üzerinde yabancı var.
Baktıracağım.
Yüzü nasıl şeyin gibi tabii.
Anne.
Şöyle elini geç, fotoğraf çekeyim.
Hadi elimize hayvan çocukları göstereyim.
Evet.
Yuvalarından güvercin çıkıyor. Kapıyı çekiyor musun? Tabii timsah tehlikesi yok, rahat rahat. Hayatımızı yaşıyor.
Lütfen hayvanlara yiyecek vermeyin. Anlayışınız için teşekkür ederim. Dear guests, do not feed the animals.
Anne hadi gel bakalım buraya.
Tamam.
Hey panda, Kung Fu Panda'nın neyi oluyorsun? Ha orada bak. Bak ağaçta. Gördün mü?
Aa, burada burada.
Gözüne sürmeye çekmiş, hadi bakalım.
Oh.
Ulan bu ne lan?
Hiç, hiç yapak görmedim.
Keşke bize el sallasalar.
Kokusunu uyanmasına korktum. Öldüm.
Bu dişi, bunlar gerçek değil sanki ya.
Gerçek gerçek. Bunlar o kadar hayattan kopmuş gibiler ki.
Baba ben de çok sen.
Tırnak izlerine baksana. Her yerde tırnak izi var.
Hmm.
Ana sen.
Hani?
Ya pençe yerde.
Ha, gördün hadi, rahatladın mı bak?
Evet.
Geçeyim mi önüne?
O ne? Bakacağım.
Şimdi arkamdan tekrar gel, gel, gel bu tarafa.
Adı ne?
Hareket etmiyor.
Siyamank el sallayın bize.
Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi sonra başlayın. <laughs> Benim oturduğum gibi. Baba benim koyup oturduğumu yaptığım gibi otur.
Geyikler bunlar da. Hemen aşağıda var geyik.
Ama bunlar mı düz duvara tırmanıyorlar?
Baba, baba, beyazın arkadaşını
Her şey olabilir.
Bu soğukkanlı sürüngenler dünyada milyonlarca yıldır var olmaktadır. Timsahlar seksen bir sayesinde bu.
Mis mis mis.
Yok be, ne? Gerçek bu.
Ya bak ya siz oradan.
Gerçek gerçek.
Ama Yusuf değil bu ya.
Parmağını sen sokma kızım içeriye.
Bunlar ne?
Onu çek istersen oradakini. Tipimiz.
Selam, kafanı kaldırır mısın? Tamam, sen bilirsin.
Ama, Lala. Lala. Anne.
Ay bunların alanı da çok güzelmiş ama ha.
İn bakalım.
İnekler ve kuzu.
Are trei tone. Ia uite cât de mare. Mamă. It's coming for us.
Hai, vino aici, vino, vino, hai, puțin, hai.
Eu vreau și eu din asta acasă.
Asta de acolo. E o broască de șapte tone.
Bunu kaldıralım mı? Gelsin cama vursun.
Gelmedi. Oturun.
Zehra nasıl?
Pardon, geçebilir misin?
Karizmatik değil mi?
Baba gelmiş.
Bizim karnı acıkmış galiba. Baksana vallahi hiç, hiç şey gücü falan yok yani.
Edepli hayvan yüzümüze bile bakmadı.
Hiç enerjisi enerjisi yok. Erimiş gitmiş.
Zayıf biraz evet. Yaşlı herhalde.
He. Cama atsana kendini ya.
Selam verdi.
Baban görse şunun saçlarını kesin derdi. Gözünün önüne geldi.
Yapma sakın ha.
Ha beş altı bir şey olmaz.
Heykel heykel değil.
Bir tane.
Vallahi hayatım gördüm bir tane.
Ona nerede? Bak orada bir şey var sanki. O bak burada.
Cüneyt Arkın'ın var ya böyle Alageyik diye bir tane filmi. Ver, tut elimi hadi gidelim.
Baba, akrabanı gördün mü?
Merhaba bozayı. Merhaba akraba. Hayvanın psikolojisi bozulmuş ama farkında mısınız?
Oha, kafaya bak şurada. Ne yapıyorsun lan sen? Selam dostum. Burada ve kıramayacağını anladı.